Yeniden birlikte olacağız. Yeni albümüyle başarılı bir çıkış grafiği yakalayan Zehra Belediye'den dinleyeceğimiz Sergi Aramızda
Sofrayı hazırlayın, kahvaltıya Pınar geliyor. Pınar tam yağlı beyaz peynir. Şimdi çok özel fiyatıyla bütün Türk marketlerinde.
Zehra Belediye'den dinleyeceğimiz Sergi Aramızda kabardıktan sonra yeniden birlikteyiz.
Sevdiklerinizle paylaşın. Gazi.
Vovahome'dan herkese müjde. Home Shop mega hediyelerle inanılması güç bir fırsat sunuyor. Ayda sadece iki çarpı dokuz nokta doksan beş euroya Vodafone Kombi Comfort tarifesiyle bu hediyelere sahip olabilirsiniz. Paket A bir. Bütün özelliklere sahip göz kamaştırıcı üç nokta iki megapiksel kameralı Nokia N yetmiş üç. Görüntülü görüşme imkanına sahip, kompakt tasarımlı, çift kameralı, navigasyon özelliği, Bluetooth ve hafıza kartıyla modern çağı yakalayın. iki. Çok şık Sony Ericsson K yedi yüz elli i veya Samsung E iki yüz elli Slider'ı seçin. İkisi de Bluetooth ve multi megapiksel kamera özelliğine sahip. üç. Motorola C yüz kırk. Mini tasarımlı, kullanımı çok kolay bir telefon. dört. Vodafone'dan hazır kolye kart. Paket B. Size özel, sizin kadar güzel bir sürpriz. bir. Hafıza ve hızıyla dünya harikası ve göz kamaştırıcı bir laptop. on beş nokta dört T F T ekran, iki nokta sekiz gigahertz hızı, iki yüz elli megabayt RAM, Combo Laufwerk ve V LAN özelliğiyle tam bir laptop. iki. İster Nokia altmış yetmişi seçin, ister Sony Ericsson K beş yüz on i'yi alın. İkisi de kameralı, ikisi de çok şık. Mindestumsatz yok. Günlerce aylarca beklemek yok. Tam iki yıl garanti. bin iki yüz euro değerindeki bu ürünlere Home Shop farkıyla sıfır euroya sahip olabilirsiniz. Hemen siparişleriniz için sıfır yüz seksen beş dört yüz beş yüz. Home Shop. En iyileri, en yenileri.
Ev almak isteyenlere müjde. En düşük faizle ev kredisi mi almak istiyorsunuz? Banka banka dolaşmanıza gerek yok. Almanya'nın önde gelen otuz farklı bankasından sizin için sadece üç dakikada teklif alıyoruz. yüzde dört ile başlayan düşük sabit faizli hızlı kredi için hemen arayın. Telefonda kredi onayı verilir. Almanya'nın önde gelen tescilli bankalarının kredi uzmanıyız. Rakipsiz ve uzman bankacılarımızla hizmetinizdeyiz. sıfır iki yüz otuz bir yüz seksen beş yetmiş dokuz beş yüz. Kredi Tüp yirmi dört.
Bizim şirket batacak, hepimiz işsiz kalacağız.
Çoban Silo.
Düş Yakamdan yarın akşam Fox'ta.
Aşk bazen çok uzakta, bazen çok yakındadır. Elif'in Günlüğü her gün Fox'ta.
Saatlerinizi değişime ayarlayın. Flaşınızı belirlemenin zamanı geldi.
Şimdiye kadar Irak'ın toprak bütünlüğünden yanayız diyen Amerika,
Yaşamın içinde yerinizi alın.
Fox Yaşam'la karşınızdayız.
Evdeki hesabı çarşıya uydurmalısınız. Acaba Anadolu'da neler olup bitiyor? Ünlüler dünyasına yakından bakın.
Fox Magazin'den mutlu akşamlar sevgili.
Sahanın her yerinde siz olun. Türkiye habere foxlanıyor.
Ali C.